Evet, şu an Kızılelma'nın etrafı çok kalabalık. Kızılelma'ya geldik. Kızılelma'ya pozisyon şu an, evet, Kızılelma'da yanındayız. Bayraktarsız Kızılelma. Evet. Bayraktar Kızılelma Muharip İnsansız Uçak Sistemi. Görüş hattı ve görüş hattı ötesi. Seyir menzili dokuz maç. Operasyonu maksimum irtifa kalın otuz bin kırk beş bin feet. Operasyonel yarıçap beş yüz N M. Faydalı yük kapasitesi bin beş yüz kilometre. Faydalı yük sensör. Elektrooptik hedefleme. Gövde uzunluğu on dört nokta yedi metre. Yükseklik üç nokta üç metre. Kabiliyetler. Kısa pistli gemilerde operasyon kabiliyeti. SATCOM üç yedekli L O S. Yüksek manevra kabiliyeti. Ses üstü varyant. Gelişmiş özelliklerinde düşük görünürlük, akıllı filo otonom-, otonomisi, yapay zeka kabiliyetiyle hava hava muharebesi, hata toleransı üç yedekli sensör füzyon, gelişmiş durumsal farklı sensör sistemi. Burada görevli, e, arkadaşımıza onlar falan, e, şey yapalım, yardım isteyelim, biraz onlar bilgi alalım. Kızılelma'yı gerçekten çok merak, merak edenler için tavsiye ediyorum buraya gelmelerini. Bayraktar Kızılelma Muharip İnsansız Uçak Sistemi. E, T C G e, insansız hava gemisinde de bu, e, bizim hava kuvvetleri Türk donanmasının gözde iftiharı. T C G Anadolu'nun üzerinde de girmişti, üzerinde duruyordu. Hakikaten gerçekten muhteşem bir görüntüydü. İşte o dediğimiz Kızılelma bu Kızılelma. Yani insan gerçekten duygulanıyor. Mükemmel, mükemmel bir tasarım, mükemmel bir teknoloji hamlesi. Ee, gerçekten güzel. Evet, şunda şu anda e, bilgi alanlar bilgi çekiyorlar. Evet. Evet, Kızılelma'yı şu an önden falan görüyoruz. Evet. otuz bin ve kırk beş bin fit üzerinde falan seyrediyor. Ee, tabii gemi gemiye geminin üzerine durduğu için rahatlıkla sığabiliyor. Ama ilk ilk uçuşunu falan denemedi. Şurada görevli bir kardeşimiz var. Ee, hocam e, biraz bilgi verebilir misiniz?
Hocam, e, Vermiyoruz.
Sadece şunu soracağım. Ee, ilk uçuşunu denedi. İlk uçuşunu denedikten sonra alkışlar koptu. Tuhat, alkış tufanı koptu. Mükemmel. Bizim de gözlerimiz yaşardı. Gerçekten mükemmel bir...
Teşekkürler. Siz mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Biz mutlu olduk. Biz çok mutlu olduk. Yani Kızıl Elma'yı bir de yerinde görmek hakikaten daha güzel yani. Daha bir güzel yani.
Çok teşekkür.
Sadece şunu, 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 şunu sormak istiyorum. Ee,